Bu şiirimi size takdim edeyim. Dünya. Gelir miyim dünya sana bir daha? Sıralı dağları sardın sırtıma. Varamadım ben daha muradıma. Sıralı dağları sardın sırtıma. Yalvardım, yakardım, hicap duymadım. Beyazından, ayazından boğuldum. Anam idin, şimdi senden soğudum. Karlı dağlarını attın sırtıma. Bu yaptığın dünya bana reva mı? Kime bırakayım ben kervanımı? Benden başka yükünü çeken var mı? Çekilmez yükünü attın sırtıma. Hiddetini, hikmetini bilirim. Ne dağını ne bağını isterim. Elim ile göbeğimi keserim. Etekli dağları sarma sırtıma. Karnı büyük, yedin yedin doymadın. Akan didelerim hiç mi görmedin? Zar eyledim, hicran doldu yüreğim. Beyaz yeleğini sarma sırtıma, sarma sırtıma.